Dünyanın en güçlü yatırım şirketlerinden birinin portföyüne ilk başta bir kuş parkı, bir ayakkabı üreticisi ve bir otelle başladığını söylesem ne düşünürdün?
Yani bir fıkranın başlangıcı gibi duruyor.
Değil mi? Ama değil. İşte bugün bu şirketin, yani Singapur'un devlete ait yatırım fonu Temasek'in e, dünyasına giriyoruz.
Elimizdeki kaynaklarda en az şirketin kendisi kadar çeşitli aslında. C E O'su Dilhan Piray ile yapılmış derinlemesine bir söyleşi var.
Evet.
Şirketin Hindistan'daki son teknoloji hamlesini anlatan bir haber, iklim stratejilerini analiz eden bir yazı ve bir de şirketin kuruluş felsefesini anlatan temel bir metin var önümüzde.
Ve bizim buradaki görevimiz de bu parçaları birleştirip büyük resmi görmek. Yani nasıl oluyor da küçücük bir ada ülkesi bu kadar mütevazı başlangıçlardan yola çıkıp dünyanın en başarılı yatırım devlerinden birini yaratabiliyor?
Ve onu bildiğimiz diğer yatırım fonlarından ayıran şey ne?
Her şey e, bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlıyor aslında. Singapur'un modern tarihinin başları diyebiliriz.
Çok eski, evet.
Hükümetin elinde bir sürü ticari varlık birikmiş. Singapore Airlines gibi bir havayolu şirketi, bir çelik fabrikası.
Ve o meşhur kuş parkı.
Evet evet, o bahsettiğimiz Jurong Kuş Parkı.
Hükümet de diyor ki bizim işimiz ülke yönetmek, politika belirlemek, bu şirketlerin günlük işleriyle uğraşmak değil.
Mantıklı. İşte bu fikirle bütün bu ticari varlıkları tek bir çatı altında toplamak için Temasek'i kuruyorlar. Fikir basit, ticari işler profesyonellere bırakılsın, bakanlık da kendi işine odaklansın.
Bir saniye, burada kafam karıştı. Yani şirket yüzde yüz devletin, tek hissedarı Singapur Maliye Bakanı.
Doğru. A- Aynı zamanda devlet işimize karışmasın diyorlar. Bu bana biraz çelişkili geldi. Pratikte bu nasıl yürüyor? Yani Maliye Bakanı bir sabah kalkıp C E O'yu arayarak gidin şu şirkete yatırım yapın, siyasi olarak bizim için önemli diyemiyor mu?
İşte bu Singapur modelinin ve Temasek'in başarısının sırrı. Sorun çok yerinde çünkü bu dengeyi kurmak neredeyse imkansızdır.
Evet.
Bunu başarmak için anayasal bir çözüm bulmuşlar. TEMASEK, Singapur'da beşinci çizelge şirketi denen özel bir statüye sahip.
Beşinci çizelge. Ne demek bu?
C E O ve yönetim kurulu gibi kilit pozisyonlara yapılacak atamalar veya bu kişilerin görevden alınması için hükümetin değil, doğrudan Singapur Cumhurbaşkanı'nın onayı gerekiyor.
Oo, ilginç.
Ve yönetim kurulunun büyük çoğunluğu da özel sektörden gelen, yani siyasette hiçbir bağı olmayan bağımsız profesyonellerden oluşuyor.
Anladım. Yani bu herhangi bir hükümetin ya da başbakanın şirketi kendi siyasi gündemi için kullanmasını engelleyen anayasal bir kalkan görevi görüyor.
Kesinlikle şirketi günlük siyasetin dalgalanmalarından tamamen koruyor.
Hı hı.
Tam olarak bu.
C E O Dilhan Pillai da söyleşide bunun altını çiziyor. Bu sadece Temasek'e özgü bir durum değil, Singapur'un genel yönetişim felsefesinin bir parçası. Ve bu yapı anlaşılan işe yaramış.
İşe yaramış demek hafif kalır. Rakamlara bakıyorum da bin dokuz yüz yetmiş dörtte üç yüz elli dört milyon Singapur dolarıyla başlıyorlar.
Evet.
Bugün portföy değeri yaklaşık dört yüz otuz dört milyar Singapur doları. Yani kabaca üç yüz yirmi dört milyar Amerikan doları.
İnanılmaz bir büyüme.
Ama beni asıl şaşırtan bu değil. Kuruluşundan bu yana, yani yaklaşık elli yıldır yıllık ortalama yüzde on dörtlük bir getiri oranları var. Bu neredeyse imkansız bir istikrar.
Warren Buffett seviyesinde bir performanstan bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bunun sırrı ne? Sadece iyi yönetişim olamaz.
Kesinlikle. İyi yönetişim doğru kararları alabileceğin bir zemin yaratıyor. O zeminin üzerinde ne yaptığın ise asıl mesele. İşte burada yatırım felsefeleri devreye giriyor. Bu kadar sağlam bir yapı ve bu akıl almaz rakamlar olunca insanın aklına şu soru geliyor. Bu parayı nasıl yönetiyorlar? Bu kadar istikrarlı bir başarıyı getiren yatırım kararlarının arkasındaki felsefe ne? C E O'ları bunu uzun vadeli düşünmek ve finansal getiriyle sosyal etkiyi dengelemek olarak özetliyor.
Bu biraz klişe gibi gelebilir kulağa.
Evet ama kaynaklardaki güncel hamlelerine bakınca ne demek istedikleri daha net anlaşılıyor. Mesela elimizdeki haberlerden biri Temasek'in Quest Global adlı bir şirkete yatırım yapmak için görüşmelerde bulunduğunu söylüyor.
Dur bir dakika. O haberdeki detay aklımda. Şirketin değerlemesiyle ilgili inanılmaz bir durum vardı. iki bin yirmi üçte değeri bir nokta sekiz milyar dolarken Temasek'in girmesiyle değerleme dört nokta altı milyar dolara fırlıyor.
Evet, çılgınca bir artış.
Bu sadece piyasa köpüğü mü yoksa Temasek burada bizim göremediğimiz bir şey mi görüyor? Neden bir mühendislik şirketine bu kadar büyük bir bahis oynuyorlar?
Çok güzel bir noktaya parmak bastın. Bu onların felsefesini gösteriyor. Quest Global sıradan bir şirket değil. Otomotivden havacılığa, yarı iletkenlerden enerjiye.
Geleceğin bütün kilit sektörleri yani.
Aynen. Bütün bu sektörlere yüksek teknolojili mühendislik hizmetleri sunuyor ve merkezi Hindistan'da.
Hmm, Temasek burada iki şey görüyor. Birincisi, dijitalleşen dünyada bu tür karmaşık mühendislik hizmetlerine olan talebin patlayacağı anlaşılır.
İkincisi de Hindistan'ın muazzam büyüme potansiyeli. Yani aslında tek bir yatırımla hem geleceğin teknolojisine hem de geleceğin en büyük pazarlarından birine girmiş oluyorlar.
Değerlemedeki o büyük sıçrama da aslında bunun bir onayı gibi o zaman.
Kesinlikle. Piyasanın Temasek gibi akıllı bir yatırımcının bu potansiyeli onaylamasına verdiği tepki.
Yani geleceğin devleri olabilecek şirketleri erkenden tespit edip pozisyon alıyorlar. Tamam. Peki bir yanda böyle fütüristik, yüksek teknolojili yatırımlar varken Diğer yanda iklim stratejileri neden bu kadar tutucu görünüyor?
Ne açıdan?
Elimizdeki analiz, onların yenilenebilir enerjide basit, yani kanıtlanmış teknolojilere odaklandığını söylüyor. Herkesin yeni nesil hidrojen veya füzyon enerjisini konuştuğu bir dönemde bu biraz akıntıya karşı kürek çekmek gibi değil mi?
İlk bakışta öyle görünebilir ama stratejinin arkasında çok soğukkanlı bir mantık var. Anahtar kelime jeopolitik olarak dirençli olmak.
Jeopolitik olarak dirençli.
Evet. Son birkaç yılda yaşananlar bize neyi gösterdi? Enerji, siyasi krizlerden, savaşlardan anında etkilenen en kırılgan sektörlerden biri.
Doğru.
TEMASEK bu belirsizlikten kaçmak istiyor. Bu yüzden henüz kanıtlanmamış, on yıl sonra ne olacağı belli olmayan spekülatif teknolojiler yerine güneş enerjisi, batarya depolama gibi bugün çalışan, sonucu öngörülebilir sistemlere yatırım yapıyorlar.
Peki bu strateji sadece yeşil görünmek için yapılmış bir P R hamlesi mi, yoksa arkasında daha soğukkanlı, hatta biraz çıkarcı bir finansal hesaplama mı var? Yani bu yatırımlar sadece gezegeni değil, aynı zamanda Temasek'in kasasını da mı koruyor?
Kesinlikle ikincisi. Bu, çevresel bir hamleden çok daha fazlası. Son derece akıllı bir finansal strateji. Güneş enerjisi artık dünyanın en ucuz enerji formlarından biri.
Evet, maliyetler çok düştü.
Aynen. Üstelik bu tür projeler uzun vadeli ve öngörülebilir nakit akışı sağlıyor. Enflasyona karşı doğal bir koruma mekanizması sunuyor. Yani TEMASEK bir yandan karbonsuzlaşma hedeflerine katkıda bulunurken,
Diğer yandan da portföyünü küresel fırtınalara karşı daha korunaklı, daha sıkıcı ama daha güvenli bir hale getiriyor.
tam olarak bu. Finansal getiriyle daha büyük bir amacı birleştirmenin ders kitabı gibi bir örneği.
Tamam, tablo netleşiyor. Finansal olarak çok akıllılar, geleceğe dönük teknolojiye yatırım yapıyorlar, jeopolitik olarak da zekice risk yönetimi yapıyorlar ama kaynaklarda sürekli bir daha fazlası vurgusu var.
Evet, o da doğru.
C E O'nun röportajında sürekli dürüstlük, güven, doğru olanı yapmaktan bahsetmesi, o devasa hayırseverlik kolu. Bu parçalar resmin neresine oturuyor? Bunlar her büyük şirketin söylediği klasik şeyler değil mi?
Genellikle öyledir ama Temasek'te durum biraz farklı. TEMASEK Vakfı meselesi bu işin sadece bir vitrin olmadığını gösteriyor. iki bin yedide kurulan bu vakıf, kâr amacı gütmeyen ayrı bir yapı
Ayrı bir yapı, yani şirketin içinde değil.
değil ve yaptıkları işler inanılmaz boyutlarda. Bugüne kadar Asya ve Singapur genelinde eğitim, sağlık, afet yardımı gibi alanlarda bin altı yüzden fazla programa yaklaşık bir nokta sıfır sekiz milyar Singapur doları aktarmışlar.
bir milyar Singapur doları, yani yaklaşık sekiz yüz milyon Amerikan doları. Devasa bir para.
Ama bunun somut etkisi ne olmuş? Yani bu paranın doğru yere gittiğini, bir işe yaradığını nereden biliyoruz?
Kesinlikle kalmıyorlar.
Hmm.
Kaynaklarda bu programların toplamda yaklaşık dört nokta dört milyon insana doğrudan dokunduğu belirtiliyor. Bu, ölçülebilir bir etki.
dört buçuk milyon insan.
Evet, şöyle düşün, yaptıkları bir teknoloji yatırımından elde ettikleri karın bir kısmı, bu vakıf aracılığıyla Vietnam'da bir köydeki çocukların daha iyi eğitim almasını sağlıyor.
Veya Endonezya'da bir afet sonrası bölgenin yeniden ayağa kalkmasını.
Aynen öyle. C E O'nun bahsettiği o finansal getiriyle sosyal etkiyi dengeleme misyonunun en somut kanıtı bu. Kârı toplum için yeniden yatırıma dönüştüren bir döngü yaratmışlar.
Yani o ilk başta dalga geçtiğimiz kuş parkından elde ettikleri karla bugün belki de Kamboçya'da bir köyün temiz suya kavuşmasını finanse ediyorlar. Döngü bu mu?
Döngü tam olarak bu.
Bu tablo Temasek'in kendisini sadece bir yatırımcı olarak değil, bir tür inşa edici veya yönetici olarak gördüğünü düşündürüyor.
Çok doğru bir yere geldin. Bunu destekleyen çok önemli bir detay daha var. C E O Dilhan Pillai, Temasek'i bir devlet varlık fonu olarak değil,
Sovereign Wealth Fund yani.
evet, onun yerine bir yatırım holding şirketi olarak tanımlamayı özellikle tercih ediyor. Bu kelime seçimi tesadüfi değil.
Aradaki fark ne?
Şöyle bir analojiyle açıklayabiliriz. Devlet varlık fonu daha çok bir portföy yöneticisi gibidir. Hisse alır, değeri artınca satar, kârına bakar. Ama yatırım holding şirketi ise bir bahçıvan gibidir.
Bahçıvan.
Evet, sadece tohumu ekmekle kalmaz, o bitkinin büyümesini, gelişmesini, meyve vermesini de bekler ve bu süreci aktif olarak yönetir.
Harika bir benzetme. Yani D N A'larında sadece al-sat yapmak değil, aynı zamanda inşa etmek, büyütmek ve geliştirmek var. Başlangıçtaki o havayolu şirketini hemen satmak yerine onu büyütüp Singapore Airlines gibi bir küresel marka haline getirmeleri de bu bahçıvan felsefesinin bir ürünü o zaman.
Kesinlikle. Onlar için portföylerindeki şirketler sadece bilançodaki birer satır değil, uzun vadeli ortaklar ve Singapur'un küresel ekonomideki yerini sağlamlaştıran varlıklar. Bu da onları diğer birçok büyük fondan kökten ayırıyor.
Peki o zaman parçaları birleştirelim. Bugünkü incelememizde Temasek'in devlet mülkiyetiyle özel sektör bağımsızlığını birleştiren benzersiz bir hibrit modeli olduğunu gördük.
Ve bu model elli yıldır yıllık ortalama yüzde on dört getiri gibi yani dudak uçuklatan sonuçlarla kendini fazlasıyla kanıtlamış.
Son yatırımları da bize gelecekteki yönlerini net bir şekilde gösteriyor.
Evet, Quest Global hamlesiyle Hindistan gibi büyüyen pazarlara ve geleceğin teknolojisine odaklanıyorlar.
İklim stratejileriyle de jeopolitik belirsizliklere karşı dirençli, kanıtlanmış ve karlı yenilenebilir enerji sektörlerine yöneliyorlar.
Yani bir yanda büyüme, diğer yanda güvenlik. Çok dengeli bir portföy.
Aynen öyle.
Ve tüm bu finansal başarının yanında, o sıradan kurumsal sosyal sorumluluk anlayışının çok ötesinde, TEMASEK Vakfı aracılığıyla yapılandırılmış, ölçülebilir ve ciddi bir sosyal etki taahhütleri var.
dört nokta dört milyon insana dokunan programlardan bahsediyoruz.
Bu sadece bir şirketin değil, bir ulusun vizyonu gibi duruyor.
Bu kaynaklar bize Temasek'in nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde gösterdi. Ama bu durum senin için daha derin ve önemli bir soruyu gündeme getiriyor bence.
Nedir o?
Giderek daha fazla ülke, ekonomik geleceklerini şekillendirmek ve küresel rekabette öne çıkmak için devlet sermayesini daha aktif kullanmaya çalışıyor. Peki, Temasek'in ulusal çıkarlarını ticari disiplinle dengeleme konusundaki bu elli yıllık olağanüstü deneyiminden ne öğrenebilirler?
Hmm.
Singapur'un kendine özgü tarihsel ve politik koşullarında doğan bu model başka yerlerde gerçekten kopyalanabilir mi? Yoksa bu doğası gereği türünün tek ve eşsiz bir örneği olarak mı kalacak? İşte bu üzerine düşünmeye değer bir soru.